Rusya 9 Mayıs Zafer Günü için hazırlıklara başladı. İkinci Dünya Savaşı'nda Nazi Almanyası'na karşı kazanılan zaferin 70. yıl dönümü kutlamaları için Kızıl Meydan'da dün gece provalar yapıldı. 16 bin askerin görev alacağı törenlerde 200 zırhlı araçla 150 uçak ve helikopter kullanılacak. Başkent Moskova sokakları da dönemin lideri Stalin'in posterleriyle bezenecek. Ruslar eski lider hakkında iki zıt görüşe sahip.
Ну, я считаю, что очень большую
Kazanılan zaferde Stalin büyük rol oynadı.
Благодаря ему, мне кажется,
İkinci Dünya Savaşı'nı onunla kazandık.
войну. Так что
O aynı zamanda ülkenin sanayileşmesinde ilk adımları attı. Bu nedenle katkısının büyük olduğunu düşünüyorum.
поднялась тяжелая промышленность при нем, и считаю, очень большой вклад внес.
Ну, потому что он погубил столько людей.
Stalin çok kişiyi öldürdü. Tüm o toplama kampları hep onun döneminde kuruldu.
ГУЛАГи при нем создавали.
Duyduğuma göre Hitler bu kampların nasıl kurulacağını Stalin'den öğrenmiş.
Гитлер даже, по-моему, учился самое.
Kırım'ın Rusya'ya ilhakı ve Moskova'nın Ukrayna'daki rolü nedeniyle Batılı liderlerin büyük çoğunluğu bu yılki kutlamalara boykot ederek katılmayacaklarını duyurdu. Daha önce davete iştirak edeceği söylenen Kuzey Kore lideri Kim Jong-un'un da törende olmayacağı açıklandı.